Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir hunt videosu. Bakalım içeride neler var. İnternet sitesine baktım. Bir şeyler vardı. İnşallah yüzler güler. Bakıyorum yeni bir şeyler. Şunlar 5 euroya kadar düşmüş. Şunlar hala 10. Acaba şundan ilginç bir şey çıkar mı? Ben bu seriden hiçbir aracı almadım ya. Aa, olur mu, aldım. Rexi'yi aldım. Keşke bir tane daha çıksa aslında düşünüyorum ama Rex'i falan yoktur eminim. Jay Leno's Garage. Pop Culture. Scooby-Doo. Bu seride sanırım burada yok ama bir tane A6 vardı. Ama tabii bitmiş. Yeni şeyler gelmiş ya. Bayağı mal var. Bayağı mal var Beatles. Şunu aldım. Şunun tanıtımını yaptım. Bakıyorum. Bunlar da var. Bugatti Veyron. Bugatti Veyron dolu ortalık. Şu seri var. Şunun acaba şeysini yakalayabilir miyiz? Chesmes yok. Toretto. Ya şu Fast and Furious serisi kaç yıldır var ya? Ben bildim bileli var bunlar. Matchbox. Car serisi. Tut tut. Oy oy oy. Çok iyi ya. Şunlar hakikaten Hot Wheels almasam herhalde <laughs> bunları alırdım. Bunlar çok güzel ya.
Pink Slips Dodge Charger. Yalnız şu güzelmiş. 69 Chevrolet Camaro. Vah. 3 al 2 öde. Tanesi 2.99. Bunlar aşırı küçükmüş ya. Çok çok küçük yani. İçine baktım. Ya da hani hissetmeye çalışıyorum ama aşırı küçük. Kaç acaba? 1/87 falan mı acaba bunlar? Öyle bir ölçek var mı onda? Ondan da tam emin değilim. Bakıyorum. Burada yazmıyor. Burada yazıyor mu? Burada da herhangi bir bilgi yok. Bilemedim. Yani ne alacağımı bilsem aslında düşünürüm. Güzel arabalar var ama hangisinin ne olduğunu da bilmiyorum. Biraz sürpriz. Almayacağım. Majoretler. Bunların zaten kanalda videosu var. Yine bakalım. Sikular. Siku. Hala 911 GT3 gelmemiş. Şu güzelmiş. Ben seviyorum ya. Böyle büyük araçları seviyorum valla. Buralar böyle. Legolar. Şu Lego'nun da F1'i gelecek. Bunlar 21 euro. İşte sevgililer günü geliyor ya, her yer çiçek. Sevgililer günü unutmayın diyor. <laughs> Ama güzel şey. Mantıklı yani. Güzel güzel muhabbet yani. Oo. Mona Lisa. Şu da güzel ya. Bumblebee. Öf. Ama yani alacak olsam ben şunu alırım. Bunu bir ara alacağım. İnşallah. Burası da bu kadar. Bakalım başka bir yere gidelim. Şimdi hiç aklımda olmayan bir yerdeyim aslında. Arkadaşım için PlayStation bakıyordum. Bir baktım Hot Wheels'ler var. İnşallah şu aradığımı bulurum. D case. Ya şu Mercedes çok güzel ya. Yani gerçekten.
Hastasıyım. Ah, bir tane daha Mercedes. Benim aradığım hala yok. Şu case'in STH'ı bu ama bu STH değil. Ya arkadaş hala bulamadım şu arabayı ya. Bu da değil. Maserati Shamal. Ah. Bir tane daha. Yuh. Aa, işte bu ya. Neyse tamam. Diecast videosu çıkar. Tam kasaya doğru gidiyordum. Matchbox'lar da var burada. Yani bu Matchbox'ları hiç görmedim. Zaten gördüğünüz gibi bunlar yeni. Mazda RX-8. Yine bir Mazda. Sen ne yapıyorsun burada ya? Değişmiş. AMC Eagle. Yani bakıyorum belki bir şeyler çıkar diye ama Matchbox'ta çok bir şey yok açıkçası. Yani en güzeli şu Mazda. Bunu almayacağım. Matchbox'ta pek bir şey çıkmadı ama şunları buldum, iyi oldu. Beşli setler aynı. Beşli setlerde yeni bir şey yok. Şu güzel. 36 araç display case ışıklı 50 euro. Yani aslında fena da gözükmüyor ama 50 euroya internetten daha güzel şeyler söylenebilir sanki. Bakıyorum bakıyorum, bu setleri geçtim. Bu 35 Euro'dan 24'e düşmüş. Bunu geçen yine kafamı karıştırdı bu set. Yani şunların birkaç tanesi var. Onlar olmasaydı alınabilirdi. Kaç araba var? 10 araba ki Fast and Furious araç başına 10 euro ediyor. İyi para aslında. Yani gayet mantıklı. Şunlar yeni. Bunu daha önce görmemiştim. Bunda ne var? 186 Type X Nissan Seal 80. 19 euro.
Mini, Morris Mini, Austin Mini, Pickup. Bunlar da yine 71 AMC Javelin, AMC Rebel Machine. İsme bak, Rebel Machine. İsyancı makine. Yani değişik bir araba ismi. Bakıyorum, bakıyorum. Şu Range Rover seti. Yani açıkçası şu seti alırdım. Yani bu arkadaki Jaguar güzel ama şu Range Rover yerine, Land Rover yerine pardon. Yani keşke eski Defender olsaydı. O zaman ciddi ciddi düşünürdüm ama yani bu haliyle çok emin değilim. Şu sette 15 euroya düşmüş. Ya bunun da renkleri çok kötü ya. Yani sevdiğim bir araba. Hani Nissan Pickup. Ama yani bu renkler çok offside. Buralar bildiğimiz gibi siku. Siku 2025'leri gösterdi ama hala getirmedi. Piyasada yok. Bak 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 bak. 2025'ler yok. Bakıyorum, ilerliyorum. Bu tarafta daha büyük şeyler var. Bunlar nedir ya? İnşaat mı yapacağız abi? Şunlar garip garip şeyler. Bunları geçiyorum. Bir de burada rafta asılı bir bayağı bir kısım var. Bir de hızlıca oraya bakalım. GTR 7 euro. Bu var bende. Bu bende var. Aa, şu Neon serisinde 3 al 2 öde. Bunu değerlendirebilirim. Bakıyorum ama bunların hepsini ben gördüm. Şu seti zaten aldım. Batman.
Bu seti aldım. Bu Range Rover'ı da aldım. Bu seti de aldım. Şu şey, şu Neon Speedster'lar. Bunlardan birkaç tane alırım. Eğer 8 tanesi varsa hepsini alabilirim. Eğer bulabilirsem, çok tahmin etmiyorum ama bir bakacağım. Ya bunlar var ama bunlar çok eski ya. Seriler çok eski. Bakıyorum. Bunlar eski. Da bunları 2-3 hafta önce şeyde diğer Simit Toys'ta açmıştım. Büyük bir hayal <laughs> kırıklığı olmuştu benim için ama. Evet. Burada pek yeni bir şey yok. Dediğim gibi şu Neon serisine bir bakacağım. Yani şu Fast and Furious bunlar çok eski ya. Yani evet, şeyler dolu. Raflar dolu ama raflar eski dolu. Neyse, başka yerlere bakacağız. Şimdi Müller'deyim. Bunlar şu Big Trucks'lar. Bunu bayağı bakmıştım. Hop. Kaç euro? Yani 7,5 euro. Nasıl bir şey lan bu? Yani üst taraf okey de alt taraf çok offset bunun. Ne yapacağım ben? Güzelmiş hani, keşke bir kere daha bulsaydım diyordum ama bilemedim. Mini Cooper. Şunlar. Yuh, burada 25 euro. Çok para. Bunlar da öyle. Bunlar az önce bakmıştım. 22. Şu setler zaten her yerde burada. Yani öbür tarafta 5 euro, burada 12 euro. Gerçekten pahalı. Şunun kutu açılışını yapmıştım. Şunların hepsi var bende. Ah. Bu rahat. Bunun renkleri ne güzelmiş ya. Of. Şunlar fena değil. Bunlar kalsın. Bakıyorum bakıyorum. Aa, şunlar gelmiş.
BMW iX. Ya bu da çok çirkin bir araba ya. Şu çok güzel. Şunu açacağım ya. Şunu <laughs> açacağım açacağım diyorum. Bir türlü fırsat olmadı ama onu gerçekten açacağım bir ara. Merak ediyorum. Şunu almıştım. Bakıyorum burada Lambolar. Lambo Lambo. Boy boy Lambo var. Bir Mercedes Polizei polis arabası. Şu Toyota FC Cruiser. Majorette 60. yıl. Çok sevdiğim bir araba değil. Bakıyorum. Audi e-tron 911. Şunu almıştım geçen hafta. Bu hala. Bakıyorum. Başka da burada yok. Ama şu şeyler hakikaten hoşuma gitti ya. Şu Ultra Hats'lar. Yeniden merhaba. Şimdi hızlıca bir aldığım modelleri istiyorsanız gözden geçirelim. Önce şunlar şöyle başlayayım. D case'i tamamladım. Bir sonraki videoda D case modellerini inceleyeceğim. Bu Neon Series, Neon Speeders serisinin yenileri gelmiş. Yani bu da çok aklımda değildi. Ama 3 tanesi, yani 3 tane alırsanız 2 öde kampanyası vardı. Baktım hepsi de bulunabiliyor. Bu özellikle 911 fena. D case'ten sonra da bunun videosunu yapacağım. Bunu geçen hafta bulmuştum. Daha sonra bunu buldum. Yani buna bayıldım. Yani şu detaylara baksanıza. Çok çok güzel ya. Yani çok çok güzel. Yani bu seri sadece Müller'de satılıyor. Smith Toys'ta bulamıyorum. Yani şu Pontiac var bende. Bir de şu şeyi gördüm. Corvette'i gördüm. Almadım. Bir de bu Escort'u aldım ama buna bayıldım. Yani gerçekten arka far detayları var. Ön far detayları var. Rengi çok güzel. Yani şu görüntü beni bitirdi. Bayağı güzel. Acayip hoşuma gitti. Bunu aldım yani bunlar da 4 euro falan. Bunu bir ara açacağım. Dadı. İşte bir tane mainline Supra, bir tane de şu Gulf dekalli Supra. Gulf'ün de hastaları çok. Yani bunu aldım. Bunun diğerlerini açıkçası almadım. Neden almadım? Ya aslında hepsi vardı ama şu Manga Tuner yani bunların hepsi okey lisanslı modeller ama şu yani bu pek içime sinmedi.
Keşke GTR'ın falan da var yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç farklı modelin daha var bu şeyi, yani Tuned hali. Bu küçültülmüş, pıstırılmış artık ne derseniz ne deyin. Ya da yani benim yaptığım işte şöyle alıp scale %50 falan yaptırılmış bir hal. Yani onun için bütün seriyi almadım. Ama short olarak paylaştım açıkçası. Hani ona bakabilirsiniz. Ama bu bayağı güzel. Bundan da iki tane var. Yani bir tane daha aldım. Bundan zaten birkaç tane daha var. Bu seriden, bu Tuned serisinden birkaç tane olunca, bir 5-6 tane daha yakalayınca bunlardan da tam bir video yaparım açıkçası. Ama şu an yani çok açmak istemedim bunu. Ama bayağı güzel. Çok hoşuma gitti. Yani dediğim gibi Gulf'un da bayağı bir hastası var. Yani belki bulurum ya. Haftaya yeni bir model gelmezse belki hepsini alırım. Bilmiyorum yani, şu an tam emin değilim ama şu çok yüzler gülmedi. Yani keşke hepsi 5 tanesi de lisanslı model olsaydı. Ha gerçi GTR falan olsa yani zaten o da anında gider ama Supra henüz gitmemişti. Gerçi bir gün iki gün oldu satışa çıkalı. Belki biraz da ondan yani ben de bunu bilerek gittim. Bakacağız gerisine. Bu videodan da bu kadar. Dediğim gibi daha önce, yani daha doğrusu bu videodan sonra diecast gelecek. Daha sonra Neon Speeders serisi gelecek. Videosu gelecek. Kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hunt'a devam.